İki yıllık uzun bir bekleyişin ardından Yüzüklerin Efendisi Güç Yüzükleri ikinci sezonuyla nihayet izleyicileriyle tekrar buluştu. sekiz bölüm sürecek sezonun ilk üç bölümü tek seferde yayınlandı. Bölümlerde inanılmaz detaylar ve üzerinde konuşulması gereken anlar var. İlk bölümü sahne sahne değerlendireceğimiz detaylı inceleme videosu başlıyor. Uzak diyarlardan gelen yabancılar ve kadim dostlar, Orta Dünya'ya hoş geldiniz. İkinci sezonun ilk bölümünün adı Göğün Altındaki Elf Krallar. Bölüm adı doğrudan Tek Yüzük şiirinde yer alan Üç Yüzük göğün altında yaşayan Elf Krallarına satırına bir gönderme. İncelemeden önce yeni sezon için şunu belirtmekte fayda var. Dizi ilk sezon eleştirilerinden çok önemli çıkarımlarda bulunmuş ve kendini pek çok açıdan geliştirmiş. Şu ana kadar gözüken o ki puanını en az artı iki yukarı çekmiş. İlk sezona kıyasla özellikle kurgu çok daha iyi. Sahneler arası geçişler daha akıcı. Geçtiğimiz sezondan eksikliği hissedilen ara sahneler artık var. Zaman ve olayların ilerleyişi seyirciye çok daha anlaşılır bir şekilde aktarılıyor. Ayrıca dizi ton olarak daha karanlık ve tempolu. Diyaloglarda da yer yer elfçe kullanılıyor. Sauron'un ve Eregion'un olduğu sahneler yağ gibi akıyor. Zamanın nasıl geçtiğini bile anlamıyorsunuz. Bir bakmışsınız dizinin ellinci dakikası gelmiş bile. Öte yandan Rhûn, Numenor ve Pelargir sahneleri Sauron'lu sahnelerin seviyesinde değiller. Cücelerin olduğu Khazad-dûmlu bölümler hariç diğer sahneler bir an önce bitse de tekrar Sauron'u görsek diyerek izledim ilk üç bölümü. Bu sahneler kötü olduğundan değil, Sauron'lu sahneler çok iyi diye. İlk bölümün sahne sahne inceleme kısmına geçecek olursak, ikinci sezon ilk sezon olduğu gibi bir prologla başlıyor. Sauron'u ikinci çağın hemen başında orklar üzerinde hakimiyet kurmaya ve taş giyme töreniyle hükümdarlığını ilan etmeye çalışırken görüyoruz. Bu sahneyle alakalı akıllara gelebilecek ilk soru şu. Sauron'un bağları orklarla neden bu kadar zayıf? Neden mutlak bir hakimiyete zaten sahip değil? Bunun cevabı kitaplarda net bir biçimde mevcut. Öncelikle Sauron birinci çağda Lúthien ve Huan tarafından Tol-in-Gaurhoth'ta yenilgiye uğratılmasından sonra birinci çağdaki olayların geri kalanında neredeyse hiç rol oynamaz. Morgoth'un küçümsemesinden veya gazabından kaçtığı ve saklandığı düşünülür. Öfke Savaşı'nda yer aldığına dair bir bilgi yoktur. Hatta belki de bu sayede Manwë'nin elçisi Eönwë'den af dilediği zaman bu özür değerlendirilir. Ancak Sauron Valar'ın karşısına çıkarak yargılanmayı aşağılanma olarak görür ve kaçarak Orta Dünya'da saklanmaya başlar. İkinci çağın beş yüz yılına kadar da kendini bir daha göstermez. Yani yaklaşık olarak altı yüz altı yüz elli yıl boyunca Sauron'un orklarla bir bağı kalmamıştır. Peki bu kişi sonuç olarak yine de Karanlık Lord değil midir? Orklar üstünde Morgoth gibi mutlak bir hükmü yok mudur? Orklar kendisine isyan edebilir mi? The History of Middle-earth Morgoth's Ring kitabının Orklar bölümüne göre ork iradelerinin kaynağı Sauron değil Morgoth'tur. Sauron varlık olarak orklardan daha büyük olsa da yalnızca başka bir aracıdır. Orklar kötülüğe, Morgoth'a olan sarsılmaz bağlılıklarını kaybetmeden Sauron'a karşı isyan edebilirler.
The Nature of Middle-earth bölüm on sekize göre ise Eldar'ın gücünü ve dehşetini ya da Edain'in yiğitliğini tatmamış olan doğulu orklar Sauron'a boyun eğmezken, Sauron batılı insanları ve elfleri kandırmak için olabildiğince güzel bir suret ve çehreye bürünmek zorundayken onu hor gördüler ve ona güldüler. Böylece asıl kimliği ortaya çıkar çıkmaz ve bir düşman olarak tanınır tanınmaz tüm zamanını ve gücünü ordu toplamak ve orkları eğitmek için harcamasına rağmen savaş açmaya hazır hissetmesi yaklaşık doksan yıl sürdü. Ayrıca orklar Morgoth'a bağlı olsalar dahi ondan dahi nefret ederler. Bağlılıkları sadakatten değil korkudandır. Silmarillion'un elflerin gelişi ve Melkor'un esaretine dair bölümünde şöyle geçer. Ve orklar karanlık kalplerinin derinliklerinde korku içinde hizmet ettikleri acılarının yaratıcısı efendilerinden nefret ediyorlardı. Bu belki de Melkor'un en kötü ve Ilúvatar'ın en nefret ettiği eylemiydi. Yani kitaplara göre Sauron'un orklar üzerinde mutlak bir hakimiyeti yoktur ve orklar kendisine isyan edebilir. Orklarla arasında zayıflayan bağını kuvvetlendirmek ve onları eğitmesi ise uzun yıllar almış ama en nihayetinde bunu tekrar başarmıştır. Ayrıca birinci sezonda cevabı verilmesine rağmen unutulmuş olabileceği için Adar mevzusuna da değinmekte fayda görüyorum. Adar birinci çağda Beleriand'da yaşamış olan bir elftir. Melkor'un birinci çağda işkencelerle yozlaştırdığı elflerdendir. Moriondor yani karanlığın elfidir. Sauron'a düşman olma sebebi ise evlatları gibi gördüğü orkları görünen ve görünmeyen dünyalarla ilgili deneylerinde kullanarak katletmesidir. Sauron'un konuşmasına gelecek olursak gördüğümüz karakter Sauron'un ilk hali yani Mairon formu. Aynı illüstratörlerin yaptığı gibi kızıl ve uzun saçlı olarak adapte edilmiş. Oyuncuyu da karakteri de çok beğendim. Konuşmasında kendisine Mairon değil Sauron diyor. Sauron aslen elflerin kendisine taktığı bir isim. Quenya dilinde tiksinilen anlamına geliyor. Normal şartlar altında Melkor kendisine nasıl ki dünyanın kara düşmanı anlamına gelen Morgoth demiyorsa aynı şekilde Mairon'un da kendisine Sauron dememesi lazım. Bu yüzden kendisine Sauron diyor olması ise seyircinin kafasını karıştırmamak için. Konuşmasında Sauron yeni bir gücün peşinde olduğunu belirtiyor. Efendisi Morgoth gibi kaba kuvvet değil, bedene hükmeden güç. Burada bahsettiği zekası ve kurnazlığıyla Orta Dünya'da hakimiyet kurmayı planladığı metot olan güç yüzükleri. The History of Middle-earth Morgoth's Ring, Myths Transformed bölümüne göre ancak Sauron Arda'nın yozlaşmasını miras aldı ve çok daha sınırlı olan gücünü sadece yüzüklere harcadı. Çünkü hükmetmek istediği zihinleri ve iradeleriyle yeryüzünün yaratıklarıydı. Bu sahnede elinde oynadığı bir şeyler dikkat çekiyor. Bunlar Celebrimbor'la tanışmadan önce kendi başına yaptığı zayıf güç yüzükleri denemeleri olabilir. Kostümünün üzerinde rünlerle yazılı bir şeyler görüyoruz. Bunların ne manaya geldiği henüz açıklanmadı ama dikkat çeken şey kara lisanda olmaması. Henüz bu zaman diliminde Sauron kara lisanı icat etmedi.
Kaba saba olan ork dilinin yerini almasını istediği kara lisanı ikinci çağda güneyde ve doğuda hakimiyet kurduktan sonraki karanlık yıllarda icat edecek. Bunun es geçilmemiş olması güzel bir detay. Konuşmasında değindiği ama bu kaostan yeni ve mükemmel bir nizam yaratacağız. Orta dünyayı kurtarıp iyileştirenler olarak görüleceğiz sözü Mairon'un karakterini tanımlayan mükemmel bir söz. Mairon'un erdemi ve onu diğer Maiar'dan ayıran özelliği düzene, planlamaya ve koordinasyona olan aşırı düşkünlüğüdür. Karışıklık ve kaostan asla hoşlanmaz. Mükemmeliyetçiliğe öyle bir saplantı haline gelmiştir ki iradesini hükmetmiş ve tek amacı haline gelmiştir. Aynı Halbrand formunda da olduğu gibi sinirlendiği zaman gözleri, dişleri ve yüzündeki değişimi gördüğümüz bir suikast girişimi anı da var. Adar'ın ve orkların başarılı olan suikastında ise bir Maia olarak Sauron'un çok zor öldüğünü görüyoruz. Öldüğünde ise son ittifak savaşında olduğu gibi bir güç dalgası yayılıyor ve Orta Dünya'nın kuzeyinde yer alan Forodwaith'i bir buzula çeviriyor. Bedensel formunu yitiren Sauron'un bunu tekrar kazanmaya çalıştığı çok uzun, hatta yüzlerce yıl sürmüş olabilecek bir süreç izliyoruz. Bunu görsel olarak mağara sahnesinde çok güzel anlatmışlar. Sahne kararıp yeniden aydınlandığında mağarada zaman içerisinde oluşmuş çok sayıda sarkıt ve dikit görüyoruz. Kitapta Sauron bedensel formunu toplamda üç kez kaybeder. Kara bir rüzgar ve gölge biçimini alır. Kaçar ve saklanır. Çok uzun bir süre bedenine kavuşamaz. Dizide de Sauron'un yaşadığı zorluklar görsel olarak buna çok benzer bir şekilde aktarılmış. Silmarillion'un Akallabeth bölümüne göre ama Sauron ölümlüler gibi etten ve kemikten değildi ve içinde büyük kötülükler yaptığı beden üzerinden sökülüp alınmasına ve bir daha insanlara asla hoş görünemeyecek olmasına rağmen ruhu yine de kendisini kurtarıp derinlerden yukarı çıktı ve denizin üzerinden kara bir rüzgar gibi süzülüp Orta Dünya'ya, yuvası Mordor'a geri geldi. Yine Silmarillion'un Güç Yüzükleri ve üçüncü Çağa dair bölümüne göre ise bunun üzerine Sauron bir süreliğine yenildi. Bedenini terk etti ve ruhu uzaklara kaçıp ıssız bir yerlere saklandı. Uzun yıllar boyunca bir daha görünür bir şekle bürünemedi. Sauron yeni bedenine kavuştuktan ve Halbrand formunu aldıktan sonra orkların peşine düşüyor. Yolu savaştan kaçan bir grup insanla kesişiyor ve geçen sezondan merak ettiğimiz pek çok sorunun cevabını alıyoruz. Yaşlı adamın en kudretlilerin dahi talihi değişebilir gibi sözleri üzerine daha barışçıl davrandığı zaman dilimine girdiğini görüyoruz. Sal'da yer alma sebebi ise Numenor'a gidiyor ve orada yeni bir hayata başlamak istiyor oluşu. Zaten oraya vardığında ayrılmak istemediğini de görmüştük ilk sezonda. Ayrıca bu yüzden de zaten Numenor açıklarında Elendil tarafından bulunuyor salları. Kolyesini ise yaşlı adamdan almış. Yaşlı adam da zaten kolyenin asıl sahibi değil. Onlara zulmeden soyun bir hatırlatıcısı olarak bu kolyeyi takıyor.
Gemilerine saldıran deniz canavarı Ulmo ya da Osse tarafından gönderilmiş olabilir. Ya da belki de yaratık kötücül bir varlığı sezdiği için saldırmış olabilir. Sauron'un da yaratığın varlığını sezdiğini ve devamında net bir biçimde iradesiyle yaratığın saldırısına engel olduğunu görüyoruz. Galadriel'le karşılaşmaları ise Sauron'un deyimiyle kaderin bir gelgiti. Orta Dünya'da kader en önemli temalardan biri olmuştur. En kritik hikayeler bile bu kader dokunuşlarıyla başlar. Bunların en çarpıcı örneği Hobbit Bilbo Baggins'in kendisiyle alakasız bir maceraya atılıp, normal şartlar altında geçmeyeceği bir rotadan geçip, düştüğü Goblin kasabasında tesadüfen Gollum'un mağarasını bulup, yine kader sonucu orada olan ve Gollum'un büyük tesadüfler eseri edindiği tek yüzüğü tam doğru anda ele geçirmesidir. Elflerin hikayesine geçecek olursak Elrond Halbrand'ın söylediği kişi olmadığını keşfettikten sonra yüzüklere şüpheyle yaklaşıyor ve Gil-galad'ı Galadriel'i sorgulaması konusunda sıkıştırıyor. Tabiatı gereği Galadriel ketum ve gururlu bir karakter. Lore'a göre de birinci çağda Doriath'ta Melian ile geçirdiği zaman diliminde ondan çok şey öğrenmiş ve onunla çok şey paylaşmış olsa da Alqualondë'de gerçekleşen ve utanç duyduğu akraba kıyımını Melian'a anlatmıyor. Ancak Melian ters bir şeyler olduğunu sezdiği için Galadriel'i iyice sıkıştırarak akraba kıyımını öğreniyor. Sauron tarafından kandırılmış olmak da yine benzer bir şekilde Galadriel için utanç verici bir durum. Bu yüzden bu bilgiyi son ana kadar herkesten saklıyor ve Gil-galad'ın yoğun ısrarı üzerine utanarak aldatıcı Sauron'un onu kandırdığını ve oyuna getirdiğini itiraf ediyor. Hatta Elrond da gururu sebebiyle bu itirafı geç yapmasından ötürü Galadriel'i suçluyor. Bu itiraf üzerine Elrond yüzükler konusunda çok daha katı davranıyor. Ve kitapta da tek yüzük konusunda dediği gibi bu yüzüklerin yok edilmesi gerektiğini söylüyor. Elrond güçlü bir objenin geçmişte en büyük mağduru olmuş kişilerden biri. Silmariller yüzünden küçük yaşta hem öksüz hem yetim kalmış bir elf. Bu yüzden bu yüzüklere çok büyük şüpheyle yaklaşıyor ve kralın sözünün dışına çıkıyor. Tek çıkış yol olarak şelaleden atlıyor. Bu atlayış annesi Elwing'in Silmaril'i ele geçiremesinler diye Feanor'un oğulları Maedhros ve Maglor'dan kaçmak için denize atlamasına paralel bir atlayış. Amacı ise bilgeliğine güvendiği Círdan'a ulaşıp bu durumu anlatmak ve yüzükleri yok etme konusunda ondan yardım almak. Círdan demişken oyuncu ve karakter mükemmel uyumlu olmuşlar. Kitaptan fırlamış gibi duruyor Círdan. Gerçekten çok başarılı buldum. Orta dünyadaki bilinen en yaşlı elf gemi yapımcısı Círdan'dır. Üçüncü yaşam döngüsüne erişmiş en bilge ve ileri görüşlü elflerden biridir. Gri saçları ve diğer elflerden farklı olarak da sakalı vardır. Bu kısımdaki sahnelerde gri limanların ikinci çağdaki halini görüyoruz. Círdan'ın atölyesi de doğal olarak burada. Orta Dünya'dan en son ayrılan elf olan Círdan'ın özlemle Valinor'a doğru baktığını görüyoruz. Gece olduğunda atölyesindeki Elrond'u ve yüzüklerin varlığını seziyor. Celebrimbor'un yaptığı yüzüklerin elfe elfe düşürdüğüne göre gerçekten de çok güçlü nesneler olduğunu belirttiği cümle aynı zamanda bir silmarillion göndermesi. Celebrimbor'un dedesi Feanor'un yaptığı Silmarillerde elfe elfe düşürmüş ve nihayetinde akraba kıyımları yaşanmıştı.
Círdan Elrond'a yardım etmeye karar verip yüzükleri denizdeki çok derin ve sadece Valar'ın kralı Manwë tarafından iyileştirilebilecek bir yarığa atmayı öneriyor. Bu yarık Beleriand kıtasının batmasına neden olacak şiddetteki öfke savaşında oluşmuş. Tek yüzüğü bu şekilde denize atma Yüzüklerin Efendisi Yüzük Kardeşliği Elrond'un Divanı bölümünde de önerilmiştir.
O halde gelin onu derinlere atıp Saruman'ın yalanlarını doğru çıkartalım.
Dedi Glorfindel.
Çünkü artık besbelli ki daha divandayken yoldan çıkmış o meğerse. Yüzüğün sonsuza kadar kayıplara karışmış olduğunu biliyormuş fakat bizim böyle zannetmemizi istemiş. Çünkü onu kendisi için arzulamaya başlamış. Lakin çok zaman yalanlarda da bir gerçek gizlidir. Denizde emniyette olur yüzük.
Sonsuza kadar emniyette olmaz.
Dedi Gandalf.
Derin sularda bir sürü şey vardır. Denizlerle karalar yer değiştirebilir. Hem bizim görevimiz burada sadece bir mevsimi veya birkaç insan ömrü kadar zamanı ya da dünyanın geçmekte olan bir çağını düşünmek değil. Biz bu tehlikeye bir son aramalıyız. Bunu başaracağımıza dair bir umudumuz olmasa da.
Círdan kayığıyla yüzükleri denizdeki yarığa atmak için götürdüğünde son anda kayığa bir dalga çarpıyor ve Círdan'ı yüzükleri incelemeye itiyor. Bu dalga Ulmo ya da Osse'nin bir müdahalesi olabilir. Sonuç olarak Círdan yüzüklerde Sauron'un eli değmediği için bir şer olmadığına ve yüzüklerin elflerin yararına olacağına kanaat getiriyor. Sindarin dilinde doğu anlamına gelen Run topraklarına baktığımızda yabancı ve Nori'nin burada daireler çizerek kaybolduklarını, aç ve susuzluğun sınırlarında gezdiklerini görüyoruz. Yabancının rüyasında gördüğü asa bir anlığına Gandalf'ın asasını anımsatıyor. Nori ile yaptığı sohbet esnasında yabancı, belki de tüm büyücüler her zaman iyi değildir diyor. Rüyasında gördüğü imgelerden birinde Saruman'ı anımsatan büyücü de gözüküyor. Ayrıca Sam'in Frodo'yu bırakamadığı gibi Poppy'nin de Nori'nin peşini bırakamadığını görüyoruz. Keşke bu bırakamama anı birinci sezon finalinde yaşansaydı da Hobbit vedalaşmalarını boşu boşuna dakikalarca izlemeseydik. Poppy Hobbit Yol Şarkısı ve Sadok'un kitabının yardımıyla yollarını bulmalarına yardım ediyor. Gece vakti gördüğümüz atlılar yüksek ihtimalle Runlu araba sürücülerinin ya da Kantlı varyakların ataları. Hikayenin Sauron tarafına baktığımızda Halbrand'ın Adar'ı manipüle etmek ve Eregion'a saldırmasını sağlamak için Mordor'a gittiğini görüyoruz. Galadriel'in Sauron'la güçlerini birleştirdiğini ve bedene hükmedecek gücü elde ederek evlatlarını tekrar köleleştireceğini söylüyor. Adar öldürdüğü Sauron'un geri dönebileceğinden pek emin değil ama içine de ciddi bir şüphe düşüyor. İşkencelere katlanan Sauron'un Adar'la yaptığı konuşmalar esnasında Adar kendisinin Morgoth'un elinden işkence gören on üç elften biri olduğunu söylüyor. Karanlık ne idüğü belirsiz bir zirveye çıkarılarak zincirlendim dediği yer yüksek ihtimalle Angband'daki Thangorodrim dağları. Halbrand'ın Adar'a ettiği bağlılık yemininde de şöyle bir uyanıklık var. Yemini ederken Mordor'un efendisine hizmet etme sözü veriyor. Yani kendisine.
Tasarımını çok beğendiğim Warg'lu sahnede ise Sauron'un Warg'la konuştuğunu görüyoruz. Birinci çağda Sauron korkunç hayvanların bedenlerinden ve ruhlarından yararlanarak kurt adamları yaratmıştır. Warg'lar da köken olarak kötücül kurtlardır. Warg'la konuşup onu Waldreg'i öldürmek için kullanması çok güzel bir lore göndermesi olmuş. Her ne kadar Waldreg karakterinin ölümüne üzülmüş olsam da verdiği sözü tutan Sauron'un sırıtışını izlemek de bir o kadar keyifliydi. Sauron'un ilk bölümdeki son sahnesine geldiğimizde Eregion'a vardığını ve Celebrimbor'u manipüle etme yolunda ilk adımını attığını görüyoruz. Galadriel'in kendisinin asıl kimliğini Celebrimbor'a söylememiş olduğunu da şuradan biliyor. Galadriel'in zihnine girmeyi başardığı esnada gururlu ve ketum bir karakter olduğunu gördü. Yüzüklerin yapımını tamamlama isteğini sezdi. Bu yüzden ele verilmediğini biliyor. Gil-galad'ın Lindon'dan yolladığı ulaklar da henüz ulaşmadı. Ulaşamama sebebini ise ikinci bölüm incelemesinde açıklayacağım. Bölüm finaline geldiğimizde bölümün en sevdiğim anı bizi karşılıyor. Gil-galad elf halkı için ağıt yakıyor. Elfler ve elf diyarları soluyorlar ve Orta Dünyayı terk etmek zorundalar. Eldar'ın Valinor'a yelken açmak zorunda kaldığını görüyoruz. Ateşten uzak kalmış kor misali ya yuvamıza döneceğiz ya ebedi karanlığa gömüleceğiz sözlerindeki ateşin kaynağı Valinor toprakları. Kor Orta Dünya'daki elf diyarları ve ebedi karanlıkta soluyor olmaları. Círdan yüzükleri getirdikten sonra Elrond filmlerde Isildur'a bağırdığına benzer bir şekilde hayır diye bağırıyor ve Gil-galad'ın elinden düşen iki yüzükten Nenya yine filmlerde tek yüzüğün sekerek Bilbo'yu bulmasına benzer bir şekilde sahibi olarak Galadriel'i seçiyor. Elf yüzüklerinin iyileştirici ve onarıcı etkisiyle Lindon iyileşiyor. Ağaç yeniden hayat buluyor. Bu esnada ortaya çıkan görsellik ağaçlar çağındaki Valinor'a ışık veren iki ağaçtan biri olan Laurelin'i çağrıştırıyor. Birinci bölüme elf yüzükleriyle veda ederken ikinci bölümün incelemesinde çok yakında yayınlanacağını hatırlatmak istiyorum. Orta Dünya ve Yüzüklerin Efendisi ile ilgili gelecek videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirim simgesine tıklamayı unutmayın. Gerçek dünyadan daha fazlası için orta dünya nokta com'da görüşmek üzere.